Oraya göster.
Hello. Nereden Spider-Man gibi geçtim?
Şuradan anneannem ayak bak göstereyim mi? Tekrar gelin bak.
Gel gel. Arkadaşlar kuzenlerimin yemek şirketine geldim. Yemek yiyeceğim. 2 haftadır açım ya, hiçbir şey yemiyorum. Dedim burada yiyeyim. İyi siz?
Yüzüm çok kötü yanmış değil mi?
Evet.
O kadar güneş kremi sürdüm ya.
Bölge bölge yanmış yani.
Deli olacağım. Deli gibi yanmış.
Kremi eşit sürmemişsin. Size göstereyim mutfağı.
Ne gerek yok. Kahve ister misin Ceren Hanım?
Kahve yeter. Ben çok kahve içiyorum bu arada. Bütün gün kahve içiyorum.
Görünüyor mu? Bayağı iyi ayarlamışsın ha. Her yer görünüyor.
Sen beni ne sandın?
Sandım toprağım.
Nohutlu pilav artı tavuk mu?
Evet.
Bir de yoğurt. Peçete nerede var ya şurada?
Şurada peşinde.
Her şeyin yeri değişmiş.
Dolabında yer değiştir. Gelmeyeli çok şeyler değişti.
Hadi seyircilerimize tatilini anlat.
Ne anlatayım mesela?
Bengi kömür olmuş. Bengi havuzda unutmuşlar bence. Ben yine dolaba geliyorum. Bak tabaklar nerede çocuğum?
Tabaklar. Biraz sinirlendim, anam sandım sen sanki bilmiyormuş gibi. <laughs> Sonrasında şey olduğunu anlayınca. Böyle mi istersin böyle mi?
Çukur. Bunun büyüğü yok mu?
Çukur evimiz şey babamız <laughs> gibi olmadı. <laughs> Hayatımda hiç izlemedim ama.
Şuradan yani. Ya da çukur değil ya. Ben nohut pilav sandım. Nohutlu pilav. O yüzden. Aa çorba. O zaman çukur.
O zaman hala çukur diyor ya. Aa görünüyorsun bak. Şu tarafı çekeyim mi? Yetmiyorsun şuraya.
Anlat bir şeyler anlat.
Yine yanlış yerinden tutuyor.
Orada üçüncü bir yer olması lazım ki üçüncü ayağa koy. Tam gel bu tarafa.
Zaten 2 saniye süreceği için pek fazla şey yapmak istemedim.
Benim böyle bir huyum var.
Biliyorsunuz ki
Her şeyi ağzına kadar koyuyorum böyle. Sonra döküyorum.
gözün doymuyordu. O yüzden.
Yo, ben bunu yerim. Mesele o değil.
Ben yiyemem mesela. Gözün doymadığı için.
Suyu da böyle yaparım yani. Ağzına kadar koyuyorum sonra döküyorum. Dökmeye Hangi bardak benim burada?
Şey olmuyor mu böyle? Şöyle yapıyorum.
Şu mu?
Bir yudum içiyorum, döküyorum hepsini. Evet. Şimdi arkadaşlar yani kısacası ben ne diyeceğim?
Pardon ben böldüm. Bilmiyorum.
<laughs> Şimdi deneyimi göster.
Hadi hadi. Sana da gel.
<laughs>
Takılıyor işte bak o kötü. Bende de takıldı.
Tam işte şimdi takılmayı engelleyeceğiz.
Nasıl olacak? Ya saçmalama burada kayacaksın o zaman.
Tamam işte.
Bir yerini acıtma.
Tamam merak etme.
E hadi inşallah. Burada böyle kayıp buraya çarpacak.
İnşallah.
Hadi.
<laughs> Ben de yapacağım.
Ama çok sert yaparsan duvar açılabilirsin. Nasıl kayayım?
Dik.
<laughs> Olmadı.
<laughs> Bence de olmadı. Olmamış ya, belliydi.
Olacak. Bekleyin. Nasıl kayayım?
Dik.
Nasıl dik? Ayakta mı?
Kemal Sunal'ın bir şeyi. Para dik geliyor ya. Neyse boşver. Hadi.
Yani.
Yazımı tura mı dik. <laughs> Benim bir tarafını da kıracaksın şimdi.
Daha önce kırmışlığım var zaten. Bir daha deneyeceğim. Bayağıdır yapmıyordum. Çok eğlenceli geliyor. <laughs> Çok iyi.
Ben buraya sığmam ki. Aa, burada biri var.
Annem giriyor, sen de giremezsin. Ben her yere giriyorum burada. Bak dikkat edeceğim. Bak bir tane daha göstereceğim.
Bengi kamerayı görünce coştu gene. Çocukta star ışığı var.
Evet ya, ben karışıyor bu.
Aynen. Bak onlardan tutunarak böyle Tarzan gibi.
Öyle yapacağım.
Ben böyle bir girişimde bulunmayacağım.
Bundan gerek.
Saçma yani.
Bak şunu da yapıyorum.
Wrecking Ball gibi. <laughs> Şimdi uçacak bu tarafa. <laughs> Tamam arkadaşlar, bugünkü şovumuz bu kadardı.
Yo bitmedi ki, bitmedi ki, bitmedi ki.
Bitti artık, kapatalım.
Gel bir tane daha göstereceğim. Son valla son. Bak şimdi. Hazır mısın?
Şimdi geriye düşecek.
Wow!
Ya Bengi yeter ya. Sinirim bozuldu.
Bir tane daha hareket göstereceğim, izin vermiyor. <laughs> Ben gidiyor arkadan da ya.
İçeriğimi rezil ediyorlar her seferinde. Ben vlog çekiyorum, vlog. Kanalımın kalitesini düşürüyor.
Efendim Defne.
1, 2, 3, tıp. Sustu.
Bakın bana sesleniyor. Çocuğumu susturdu. Ne oldu?
<laughs> Sustu gerçekten. Arkadaşlar ben çok halsizim ya. 2 hafta full çalıştım. Hiçbir şey yemedim zayıflamak için. Bütün gün laktozsuz filtre içtim. Laktozsuz filtre.
Her tarafı dağıtmış ya.
<laughs> Laktozsuz sütlü filtre kahve içtim. Barista dilinde konuşuyorum.
Bak ben gidince bütün eğlence.
Ya bir sus, bir sus. Konuşuyorum bak, bir sus. Ne diyordum hatırlamıyorum. Hep Bengi bölüyor.
Filtre kahve içiyordum dedi.
Ha evet, aç gezdim bayağı. Bugün kendimi çok kötü hissettim. Ya 2 hafta hiç mola vermeden çalıştığım için, ya yemek yemediğim için, ya molasız spor yaptığım için.
Çekme.
Üçünden biri. Burada bir jimnastik şeylerin üzerine yaptık.
Bu ışıkları niye ya boşa yakıyorsunuz? Kapatın.
Biz varız, niye boşa yakalım?
Işıkları kapatınca karanlık oluyor.
Ya herhalde.
<laughs> Işıklar karanlığı engellemek için değil mi ya? Herhalde diyor. <laughs> Atlayayım mı?
<laughs> Atla. Ama en tepeden atla. Oradan ben de atlarım. Şaka yaptım, saçma ama normal in. Yerde şey yok.
Yerde yumuşak.
Minderden yok. Bu acıtıyor ama.
O minderi atlarız o zaman.
Ben bir ara şu hula hoop'la rekor denemesi yapıyordum bileğimde.
Hangisi? 20'ye kadar koydun mu? 65 olmuş.
Evet, süreyi de başlattık.
Evet, tamam. 20 saniye bekliyoruz. 20 saniye sonra çiçeklenmeye başlıyor.
Neden çekmiyorum bir saniye ya?
Bunu 120'ye tamamlıyorsun. Direkt döküyorsun, bir şey olmaz.
Tamam, hesabı ödersin. Evet, şu an şey, için gelemiyorum. Soğuk değil mi sizinki?
Tam vlog açacaktım, Meltem aradı. <laughs> Ne fark ettin? Söyle. Arkadaşlar vlog şunun için açtım. Hello bu arada. Bayağı da vlog çekmiyorum. Ne yapıyorsunuz? <laughs> Dur bir anlatayım, sana döneceğim. Şimdi Kemal amca var bizim. Çocukken bize şeker çikolata verirdi. Demin yine rastladı. Bana bunları verdi. Bir de uğur parası verdi. 1 lira. Biz çok küçükken de vermişti. İlkokula falan gidiyorduk. 25 yaşıma geldim. Yine aldım yani. Yıllar önce verdiğimde duruyor falan dedi. Ondan sonra Meltem'e yazdım işte. Öyle. Meltem de görüntülü aradı konuşurken. Diyor ki <laughs> amca hiç yaşlanmıyor, aynı kalıyor ve dayımlara da çocukluklarında şeker çikolata veriyormuş diyor. Bilmiyorum. Bazı insanlar yaşlanmıyor demek ki. <laughs> Evet bitti. Sana dönelim.